Ciddili seriye başladık. Ben ve Aganiga. Ya bu ne amına koyayım, ben bu skinle oynamam.
Ne geldi?
Lezbiyen kız.
Bana da tatlı bir şey geldi.
Hemen settings. Ya amına koyayım, bu spam'a geldin işte ya alt tarafı.
Dayı kayboldum.
Nereye doğru gittin?
Bilmiyorum ki. Ormandayım.
<laughs> Her yer orman.
Sen ver koordinatını bana, geleceğim ben.
Koordinatla uğraşamam. Doğduğun yeri bul.
Oo nasıl oluyor böyle? Oğlum video dışı gezdim ben ya.
Geri gel.
Ağacın üstüne çık.
Ya zaten üstündeyim.
Ben de.
Olan ağzın amına gitmişsin. İki saniye duramadın mı?
Aa gördüm gördüm gördüm. Lan ne ara gelmişim buraya?
Ananı s-
<laughs> La o karakter ne lan dayı?
Seninki daha kötüymüş lan amına.
Ne oğlum, kovboy karı geldi verdi bana.
Şimdi başladık.
Başladık.
Hile yok.
Kır
Hile yapan ya.
kır kır.
Kanka benim içinde durduğum odun sana nasıl gidiyor amına?
Hile yok.
<laughs> Allah Allah amına, bu odun ırkçı mı amına? Lan!
<laughs> Ne oldu oğlum?
Bir şey geliyor, bir şey geliyor.
Ne?
Bir şey geliyor.
Hani? Oğlum bak Herobrine mi ekledin? Ne yap? Çıkarım.
Dur amına koyayım ya, <laughs> ne alaka? Ses var burada. Araştırmacı ruhu ya.
Ananı ya olmadı.
Balta yap hemen.
Crafting koy. Kim izleyecek dayı?
Bilemiyorum.
Bunu nasıl oyuyorduk bal kabağını?
Çok fazla ses var. Lan!
Lan harbi ses şeymiş lan. Geleyim mi?
Gel gel gel, hiçbir şey yok.
Güvenli mi? Safe. Lan ne ara ne ara çıktı?
Lan amına.
<laughs> Dur dur.
Bak böyle oynayamayız. Biz iki üç saniye trolleme. <laughs> iki üç saniye ama.
Tamam.
Bu zombilerden de hayırdır amına koyayım. Dur bak.
Buradan nasıl çıktın dayı? Tam buradan nasıl çıktın? Ha?
Slash game out. Game out. <laughs> Ya gene düştüm oğlum.
Buraya
Ben bundan sonra madendeyim. Bir ses var burada.
anlaştık.
Hiçbir şey görmüyorum ama.
Ne sesi?
Ne diyor biliyor musun?
Hı.
Hı dedin yarrayın. Tamam. Oy başarımlar başarımlar.
Biliyorsun ha dayı. Yiyecek yok ama.
Var.
Ne de var. Oğlum sen
Ben başka bir şey diyeceğim sandım.
ne diyeceğim sandın? Ana ilk bir ev yapacağız.
Bir yerde. Hı.
Sonrasına bakacağız. Biz iki saate bitiririz bu oyunu. Ne diyorsun?
Çok gelir oğlum iki saat.
Bitirmecesine ama, tamam mı? Şu an başladı. Hiç ölmeden.
Ejderha kes.
Aynen.
Oğlum sen bir anda nasıl yanıma beliriyorsun?
Ne diyorsun oğlum?
Bir anda yanıma çıkıyorsun dayı, ne iş? Sen madende değil miydin?
Oo.
Oo.
Ne oluyor amına? Hadi hadi bitirmecesine.
Tamam.
Ana. Bana yemek vermen lazım.
Hani var diye mi?
Gitti işte. Aa buldum. Kuşkonmaz buldum.
Dayı bende taptaze et var. Ne eti biliyor musun? He?
Ananın am-
Oo dayı. Be.
Ya bura nereydin? Neredeydin sen ya? Dayı ben sana <laughs> tekme atayım. Ben nerede ölmüştüm ya?
Ayıkırlar yani. Bence.
He. İyi dedim bak ona. Yarram konuşturdun beni ama itemleri aldım konuşurken. Daha bu ses neydi az önceki?
Ben patlattım ya.
Ne patlattın amına?
T N T.
Ne alaka lan? Harbi neydi o?
Creeper dayı ne olacak?
Oğlum bana ne kadar fazla geldi biliyor musun? Şakasız.
<clears throat>
Videoda görürsün. Gök, göktaşı düştü sandım amına koyayım.
Güzel patlattım dayı.
Döner ekmek yiyordum ben.
Ya enişte ben burada döner ekmek yiyorduk. Ne oldu?
Aa, gece oluyor Herobrine.
Oğlum bak Herobrine yok yok.
Ne demek yok?
Çoluk çocuk kandırmış seni, yok Herobrine. Bir gelsene, bir şey atacağım. Bak.
Ne o? Aa balık.
O zaman asla anlayam.
Anlayamadım.
Asla anlayam. Lan! Bak ayıp ediyorsun ha.
Mal bir tane demir aldım. O zaman git kendin oyna. Allah Allah. Zombi vurdu. Zombi vurdu.
<laughs>
Ne oluyor lan?
Ben
Oğlum niye kendine yapıyorsun sen her şeyi? Bana da yapsana.
şaka yapıyorum valla. O yapmış bile zaten.
Lan vardı bende. Seni denemiştim.
Tamam bu benim.
Testi geçtin. <laughs> Şimdi bana armor set çek. Bakalım.
Hemen.
Oh. Ben iniyorum macera.
İneyim, geliyorum ben de.
Buradan sonra o bitecek zaten.
Ve bir elmas bulsan. Tamam mı?
Yes.
Bir, bir elmas bulsan. O, o elması dayı <clears throat> Pastaya oturup yer misin?
Odun var mı?
Var.
Tamam o zaman iniyoruz.
Sağlam odun. İnin odun sağlam. Beş tane var.
Ne oluyor?
Of ölüyordum lan.
Buradan şu tek bir suya atla.
Hani?
Götümü açıp dans edeceğim.
Hani?
Herhangi bir tekli su, su var görmüyor musun?
Dayı sen hangi blok üstünde bil...
Değil, yapamadın. Şimdi sıra bende.
Ya sen niye attın beni aşağı?
Sıra bende. Bakalım Ayberk götünü açacak mı? Evet, yaptım.
Alo yanına çek.
Lan!
Alo. Dayı niye attın beni ya? <laughs>
Yarram. Sen atlayacaktın zaten. Macera bizi bekler. Sağ mı sol mu?
Sağ. Lap- Lapis.
Şu Oh!
Oo!
Oh! Dur dur, elmas kazmayla kırılıyor sadece.
Dur dur dur. Hayır. Çekil. Çekil çekil.
Dur bende var.
Yok yok bende var.
Bir saniye dur, Allah için bir şey diyeceğim.
Çık çık çık.
Bak oğlum yapma. Vallahi diyorum kırarsan yemin ediyorum. Orr.
Oh.
Kırma amına kodum çocuğu.
Dur dur.
Ben buldum ben.
Oğlum bende var. Demir bende.
Dur ben yapacağım hemen. Bende de var, sakin ol.
Dur.
Bir siktir git vallahi öldürürüm seni. Hemen yapmam lazım. O gelene kadar. Arkadaşlar ne yapacağım? Lan çık çık. Bir tane kalsın.
Dur. Dur.
Yapma. Yapma. Vallahi diyorum ya.
Aa,
Oğlum bunu ben alayım. Bunu ben alayım. Bunu ben alayım abi ya.
çık çık.
Vallahi taş kazmayla kırarım.
Aa. Kırma kırma kırma. Dur alacağız alacağız dur. Oh. Oh.
Oh be.
Oğlum vallahi. Tüm
Crafting table'ı koy.
tüm.
Geri gel, crafting table'ı koy. Ben oynayacağım.
Dayı o el, bir tane elmas bulursan ne yapardın diyordun. Ne yapacaksın onunla?
Sen dedin onu, ben öyle bir şey demedim.
Tamam ne yapardın demiş.
Odun versene ya.
Oo, dayı bak bak. Oy. Dayı biliyorsun ha oyunu ha.
Yapıyoruz. Çözdüm çözdüm.
Takımı çekme.
Hoppa.
Ne çektin dayı?
Hoppa.
Oğlum game mode mu açıyorsun ya?
Haha. <laughs>
Açarım ha. Hile mi açıyorsun?
Alo. Alo ile.
Ba.
Hoppa ne hoppa dayı ne çektin lan?
Oğlum tüm etler tükenmiş.
Bende var.
En güzel kızlar bende var.
Bende var, bende var, bende var.
En sarışınlar bende var.
La oh! Amına koyayım, sarmaşıkmış, elmas sandım.
İki k...
Amına.
Uh! Uh!
Maymun orospu ne yapıyorsun?
Uh!
<laughs> Bak oğlum. Mal mı hareketler yapma amına. Videodayız.
Dur. Elmas buldum dur.
Seni bir daha video almayacağım ben.
Şunu at şunu at şunu at.
Oo ölüyorsun ölüyorsun. <laughs> Oh.
Lan. Elmas.
<laughs>
Kes şunu kes. Vallahi bir buçuk kalbi. Yemin ederim bir buçuk.
Oğlum sen nasıl ısırıyorsun amına koyayım? Allah kürekle vurmam lazım.
Dayı bir buçuk kalbim.
Oh. Küreği iki yapmışım. Buraya ev yapalım dayı, ne diyorsun?